Lazım onu.
Hacı kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun?
O diktiğimiz patatesler işte bunlar. Bunların çapası geldi. Çapalamamız lazım.
Oo, çok güzel çapılıyorsun.
Baksana.
Çok güzel çapılıyorsun.
Şunlar nasıl güzel olmuşlar. Baksana bir.
Ha.
Maşallah. Şuna bak. Diplerini dolduruyorum. İzlerimi kaybediyorum. Geri dönüp dönüp böyle çapalıyorum işte. Bazen şu küçük çapayla şöyle yapıyorum. Şöyle göbeklerini doldurmak için içlerini. Sırganlarla. Bunların gibi böyle dolacak. Ben şimdi bir otunu alayım. Şöyle işte.
Çok güzel tavuğunu bulmuşsun ha.
Evet ya, sen dün yap dedin bana ama çamur.
Yo, dün değil, dün değildi.
Ama çamurdun.
Yok.
Dün çiğ yağmış.
Çamur değil o.
Çiğ.
Gitme, git yukarı gitme.
Ay. Yoruldum işte. İşte burayı yaptım. Şimdi
Öyle hemen lafını oluyorum canım, oruçsun ya. Onun için.
şurası var ya. Şurayı hani sonradan getirdim ya.
He.
Bak o patateslerin cinsi değişik. Yapraklarına bak bir kere ne kadar geniş yapraklı. Çok geniş yapraklı. Böyle dibine var, öyle çek bak.
He.
Bir onu çek, bir de onu çek.
Çektik çektik.
O yeni diktiklerim bak, onlar başka patates, bunlar başka patates.
Bunlar tohum ayrıdır belki.
İşte onların tohumu değişik olduğu için onlar bak nasıl oldular değişik. Burayı da çapalayacağım böyle.
Nereye?
Bir de şurası kaldı. Bir de orası. Bak şuraya şeye dikelim diyeyim bak. Şura var ya, şuraya. Şura. Parmağımın gösterdiğim yere bak.
Ha, evet. Ha.
Şu boş yer var ya.
Ha.
Orada kuyunun yanına oraya şeyi dikelim diyeyim ben. Domates dikelim. Hani küçük domates var ya, çerri.
Dik.
Çerriden dikelim diyeyim ben.
Dik. Dik de ne istersen dik. Çok güzel.
Oraya çerli dikeceğiz. Maşallah kayısılar oluyor. İncirler yaprak verdi.
Kayısılar da göstermiş.
Evet ya maşallah. Böyle bunları işte o zaman beraber dikmiştik. Ben size göstermiştim. Bunlar o patates maşallah. Bu iki tane. Bir tane ayva var dibinde. Bu da ayrı bir meyve. Dibinde aynı yine erik var. Değişik bir şey bunlar. Böyle. Burası bahçe. Tavuklar yayılıyor. Tabii şu çıkmış soğanlar var. Bunlar telef olmasın diye bunları dikeceğim şimdi.
Oo, bunun çapılması çok güzel. Çok güzel olmuş.
Şuraya da boydan boya inşallah biberimi olunca biberlerimi dikeceğim böyle buraya. Daha portakallar var başında. Bu şekilde işte.
Şunları göster istersen. Ben şimdi şunları dikiyorum bak. Şimdi şeyi patates çapaladık geldik. Şimdi karpuzlara geldi sıra. Karpuzları dikiyoruz. Şöyle. Şu kelekler var bak. Şöyle. Bunları böyle koyuyorum. Şöyle. Şöyle. Şuradan başlıyorum dikmeye.
Buraları da 3 tane kavun dikeceğiz.
Şöyle. Bunların şey mi? Bu ne karpuzu bunlar? Nereden geldi bunun tohumu?
Bunlara
Kendi yediğimiz karpuz mu bu?
küçük dişli karpuzlardan.
Küçük?
Yani küçük dişli oluyor ya, ince ince ufacık.
Çekirdek.
Çekirdeği.
Çekirdekli. Ha.
Onlardan.
Kendi çekirdeğiniz mi bu?
Evet, yediğimden aldıydım. Çok tatlı karpuzdun.
Bak sen. Baksana. İyi güzel oluyor mu? Şöyle göstersin ya bir. Karpuz böyle dikiliyor işte. Böyle anlara böyle anlara açarsınız. Böyle arık yaptık burayı, çapaladık. Tabii ilkin burası böyleydi. Şu gibi. Şöyle hep ottun. Ben burayı çapaladım.
Dalgan yiyecek gelsin buraya. <laughs>
Burayı da şimdi böyle karpuzu şu şekil diktik mi çok güzel oluyor.
Koma koma onları şey kelek dikeceğiz.
Kelek mi dikeceğiz?
Ökün de alıyor onlar. Burada dikme, dikme.
Dedim buraya dikelim. Böyle. Şunu şöyle kazıyorsunuz. Şöyle kaktırıyorsunuz. Dibi çünkü boşluk kalacak. Sıkıştırmayacaksınız. Bunları. Bu yavrucaklar böyle işte. Şuna bak. Canlarım benim. Bir taneciklerim benim. Olsun da herkes yesin. Siz de gelin. Siz de yiyin. Buyurun gelin. Şimdi şurada da bu mu? Bunlar çok, ikisini bir yere diken ben bunları.
Dik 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 fark etmez.
Bunlar olmazsa şey.
İkisini bir dik de onlara kavun dikeriz kalan yerlere.
Evet, çünkü bunun kökü çıkmış. Köksüz bu.
Tutar o.
Bunu sulayalım. Şimdi şu
Kavunları dikiyorsun. Bu kavun nasıl kavun ben aklıma gelmiyor ama.
Bu kavunları senin aklın gelmez çünkü ben bunları şeyden getirdim. Avustralya'dan. Oradan yediğim kavunlardan aldım geldim. Böyle ben bunlara bak. Şimdi ben bunları böyle dikeceğim.
Al onu da komple elin al onu da. Zaten onlar yeter vuruyor sana.
Şöyle bak aldım ben bunları şimdi. Bakın bak. Dikmek isteyenler.
Ökünler yalnız şey etmemiz lazım.
Sulayacağım ben bunları. Ama ben bunları şey istemiyorum.
Sulanmaz.
Böyle dikmek istiyorum. Hiç ayırmak istemiyorum. Neden dersen ayırırsam bunlar yarısı ölür. Onun için ben bunları sonra çapalarken bak. Şu şekil çapalarım. Şunu şuraya yıkarım şöyle. Bak. Kaç tane kelek kaç yere gidecek bak.
Bu sistemi siz bilmezsiniz. Ben karpuzculukta yaptım. <laughs> Bostan vardı ya. Bak şimdi ne kadar bak ne kadar güzel oldu, görüyor musun?
Açık çukur yap da su Çukur yap da su değsin oralara su koyduğun zaman.
Şimdi aslında hepsi bir yerde bu çekirdeğin ama
Üçer tane bak, üçer tane yap. İkişer üçer, çok da yapma.
böyle. Bu böyle yapıyorduk.
Esas yer salatalığı diksek iyiydi buraya.
Şeyleri yok.
Yer salatalığı dikseydik buraya olurdu.
Kavunlar var ya. Ay, bunu ayırmayacağım ya.
Çok çok oldu.
Orada çok ya. Aynı öyle yapacağım bunu da. Bak şu gibi ayıracağım. Şimdi şuradan bunu şuraya getireyim yanıma. Şimdi ben bunları böyle dikmiştim festikanlarla beraber. Bunlar böyle çıktılar. Ben de bunları böyle dikmek istiyorum şimdi. Şey olmadan.
Otelin de güzelmiş senin hacı.
Kızım sağ olsun. Kızıma teşekkür ediyorum. Allah razı olsun kızımdan.
Hacı ikiyi böl, ikiyi böl öküne. Yarısını al.
Aldım hadi. Festikan da var hem dibinde. Şöyle sular sen.
Bak bu su bu yana gidecek. Bu tarafını çukur yapmıyorsun.
Şöyle. Şimdi oraya da dikelim. Şu ikileri de oraya dikelim. Hiç parçalamadan şunu.
Bu yandık bu yanına.
Geliyorum ben. Sen şey yap gari. Tamam. Oraya.
Bu ot ne ot hacı?
Bu Arap saçı ya.
Oo, Arap saçına bak.
Arap saçını boş ver sen şeyleri çek.
Arap saçı, soğanlar, movanlar var.
O soğanları benim kestim de beyaz. Kestiydim ya hani beyaz beyaz kestim ya soğanları.
Ha, ha, bunların uçu, saçlarını kesmiş bunları aşağıya dikmiş, hep böyle çıktılar bak.
O beyaz soğan bunlar. Kesmiştim ya. Evet. Kestiğim soğan bunlar işte.
Yukarısını yiyorsun, saçaklı yanı dikiyorsun.
Burası. Şekil işte. Böyle oldu bak soğanlar. Hani beyaz beyaz kesmiştim ya. O soğan işte bunlar. İşte böyle. Kapat. Afiyet şeker.